Merhaba değerli dostlar. Şimdi e, gördüğünüz gibi bir sürü eşya aldık. E, ne yapacağız bunlarla? Tabii ki bilgisayar topladık arkadaşlar. E, ben bu aldığım parçaları sizlere tanıtmak istedim. E, neler aldık? Nasıl bir sistem yapacağız? Detayları size anlatacağım arkadaşlar. Evet, şöyle bir gaming tarzında bir e, bilgisayar kasamız var. İçinde power supply'si de içinde e, A T X üç yüz watt. üç yüz watt power supply'miz var arkadaşlar. Ee, yani bu yeni nesil bir power supply zaten. Ee, bir gaming bir bilgisayarımız var. Fanlarımız sessiz arkadaşlar. Silent fanlarımız var içerisinde. Aynı zamanda fanlar R G B arkadaşlar. Şu anda kasamız çalışmadığı için, e, göremiyoruz. Ama çalıştığında anakartımızı bağladığımızda R G B olacaktır arkadaşlar. Şimdi, e, ben tabi buradan görüyorum. E, şu anda bu kasamızı aldığımızda, e, şey çıkmadı arkadaşlar içinden. Güç kablosu çıkmıyor kasamızın. Yani onu siz ayrıca satın almanız gerekmekte. Evet. Üst taraflarda U S B bağlantımız var. U S B üç sıfırlarımız var. Reset düğmemiz, açma kapama, kulaklık ve mikrofon girişlerimiz kasamızda mevcut standart olarak. Cam taraf arkadaşlar. Yan taraf ise plastik. Power'ın konumlandırma kısmı altta değil üstte. Arkada da bir büyük fanımız var. Hava çıkışını sağlamak için ön taraftan giriyor, arka taraftan havamız çıkıyor, ısınan havamız. Evet, işlemcimiz, ee, sistemimizin babası, ana güç kaynağımız <laughs> diyebilirim. A M D Ryzen beş. Evet, e, fiyat performans bir ürünümüzü seçtik arkadaşlar. E, A M D Ryzen beş bin altı yüz serisi. E, yalnız bu on iki nanometre olan arkadaşlar. on dörtlülerde vardı. Bu yeni nesil, e, Ryzen beş on iki nanometre değerinde. üç nokta gigahertz, e, hız veriyor arkadaşlar. üç nokta altıya kadar siz bunu overclock'la yapıyorsunuz. Tabii ki anakartta özelliği olmak zorunda. Bu, e, turboyu yapabilmeniz için arkadaşlar. E, yani dediğim gibi zaten bilen biliyor. A M D Ryzen beş on altı, on dokuz megabayt ön belleğimiz mevcut arkadaşlar bunda. Evet, bunu da koyalım kasamızın üzerine. Evet, anakartımız. Anakartımız arkadaşlar E, M S I A üç yüz yirmi M Pro serisini seçtik arkadaşlar. Profesyonel bir anakartımız. E, yani A M D Ryzen için üretilmiş bir anakart. A M D serisi için. E, şimdi bakalım ne gibi özellikleri var bu anakartımızın. Arkadaşlar bu anakart girişimizde iki tane RAM girişimiz var. O yüzden RAM'imizi de seçerken biraz yüksek seçmemizde fayda var tabii ki. Yani maksimum iki adet RAM takabiliyorsunuz. E, üç bin iki yüz, e, üç bin iki yüz hıza kadar RAM'i desteklemekte. E, overclock'la zaten arkadaşlar. E, bu da otomatik yapacaktır. RAM'imiz de zaten hızı üç bin iki yüz anakartla uyumlu. Onun da bilgisini vereyim. E, tabii yedi artı bir ses sistemini destekliyor. yüz yirmi iki kilohertz, yirmi dört bit ses çıkışı alabiliyorsunuz bunda. E, yani stabil çalışıyor diyor arkadaşlar. Evet, burada zaten görüyorsunuz. Fare girişlerimiz, klavye girişlerimiz var. Eski usul. E, tabii artık bizim klavyelerimiz U S B'den. Bunları kullanmayacağız. D V I çıkışımız var. Görüntü için monitörümüze. H D M I çıkışımız var. U S B üç nokta iki çıkışımız var. Bunlarda dört tane U S B üç nokta iki çıkışımız var. U S B iki nokta sıfır çıkışımız ise iki adet. Bir adet LAN çıkışımız var. İnternet portumuz. İşte line out, line in, mikrofon girişlerimiz mevcut arkadaşlar. Evet, ben bu, e, şeyleri yazacağım. Zaten özelliklerini yazacağım açıklamalar kısmına. Tabii ki masaüstü deyince arkadaşlar bir adet U S B wireless alıcı diyelim. İnternet alıcımız, adaptörümüz gerekliydi. Ee, İnce markasını seçtim arkadaşlar. Ee, özelliklerinden bahsedeceğim. Zaten U S B tak çalıştır ama içinde C D'si de falan mevcut, tanımaz ise. Ee, özellikle Windows on sistemleri için geçerli. Ee, benim, e, U S B adaptörlerim var. E, fakat maksimum Windows yediye kadar destekliyor. Windows on tanımıyor. Öyle de bir sıkıntı yaşıyordum. O yüzden bu ürünü tercih ettim. E, beş D B I harici şeyi var arkadaşlar, anteni var. Yani bu değişebiliyor. Yani siz bunu yedi de yapabilirsiniz ama tabii ki hiç gerek yok. Zaten burada da söylüyor N U S B diyor. Yani o duvar sistemlerin, duvarın içinden falan sinyalin geçmesi, o sinyali yakalaması için özel olarak üretilmiş. U S B iki nokta sıfır yetiyor zaten bu antenimiz için. Özelliklerini okuyorum. Harici ayrılabilir anten beş D B I, çok güzel. Kablosuz frekansları iki nokta dört gigahertz ile iki işte dört bin sekiz yüz otuz beş gigahertz arası destekliyor. yüz elli M P B S kablosuz dosya aktarım hızı, altmış dört yüz yirmi sekiz bit şifreleme, Web V P I, V P I iki gibi şifreleme ağlarına sahip. Windows yedi, Windows sekiz, Windows on, Mac ve Linux işletim sistemi desteği arkadaşlar. Windows onu destekliyor. Özellikle söylüyorum size. Ee, başka firmalarınki var. Görüyorsunuz, alıyorsunuz ama taktığınızda Windows onda çalışmıyor. Özellikle bakın arkadaşlar işletim sistemi desteğine ürün alırken. Ee, evet. Logitech M K yüz yirmi Q klavyemizi aldık arkadaşlar. Hem klavye hem mouse. Kablolu aldım. Neden kablolu aldım? Yani bu devirde kablolu alınır mı? Alınır arkadaşlar. Çünkü benim, e, kullandığım ürünler kablosuz. E, fakat zaman zaman problem yaşıyorum. Basma sıkıntıları yaşıyorum. İletiminde problem yaşıyorum. Pilini değiştiriyorum. Yine problem yaşıyorum. O yüzden en güzeli kablolu mouse, kablolu klavye kullanmak diye düşündüm. Hem uz-, hem uzun ömür için hem de, e, yani o fiyata, kablosuza vereceğimiz fiyata kabloluya veriyoruz. Daha kaliteli. Yani en azından bilindik bir Logitech markasının kl-, klavyesini ve mouse'unu alıyorsunuz. Yani çok anlatmaya gerek yok. Bildiğiniz standart. Evet, gelelim işletim sistemimizin ve programlarımızın kurulacağı ana amiral gemisine. S S D'miz. Evet, şimdi artık dönen hibrittir falan, e, mekanik diskler yerine biliyorsunuz S S D'ler aldı. M iki slotlar falan var. Ama şu anda tabii anakartımızda M iki slot yok. Olsaydı zaten anakartımız da çok pahalı olurdu. M iki alacaksınız. Onunla bir nebze iki kat para vereceksiniz. Şu anda onlara gerek yok arkadaşlar. S S D, e, Gigabyte'ın yüz yirmi gigabayt S S D kullanmayı tercih ettim. Ee, söyleyeyim, okuma hızımız beş yüz megabayt bölü saniye. Yazma hızımız da üç yüz seksen megabayt bölü saniye. Ee, zaten yani bu hızlarda gayet fazlasıyla işinizi görecektir. Yani çok fazla bir şey konuşmamıza gerek yok. Evet. Ön bellek, RAM. Arkadaşlar, ee, Patriot markasını tercih ettim. Steel çelik bir RAM'imiz var burada. D D R dört, ee, üç bin iki yüz M H Z hızında. Yani anakartımız da üç bin iki yüz, RAM'imiz de üç bin iki yüz arkadaşlar. Uyumlu çalışsın diye böyle bir, e, ürünü tercih ettim. E, yani orta segment bir RAM'imiz bu. Yani gayet güzel yani. Aynı zamanda soğutucu da arkadaşlar. Diyor zaten Viper Steel, yani çelik soğutucu var üzerine kaplamalı. O yüzden Güzel yani, zaten gaming diye geçiyor. Oyun RAM'i arkadaşlar. Evet, sistemimiz bu. Ee, şimdi ben soracak olan arkadaşlar olur. Yani çok fiyatlardan bahsetmek istemiyorum. Çünkü e, biliyorsunuz fiyatlar her zaman değişiyor yani. Şimdi ben bu fiyatlardan bahsedeceğim. E, iki gün sonra dolar kuru yükselecek, fiyatlar yükselecek veya bir şey olacak. O yüzden çok da bahsetmek istemiyorum. Zaten e, ben bunların modellerini yazacağım. Siz kendiniz araştırabilirsiniz. O anlık olarak takip edebilirsiniz fiyatlarını. E, aklınıza takılan sorular olursa sorabilirsiniz. İşte fiyat performans ürünü nasıl toplanır gibisinden. Ben böyle bir şey tercih ettim. Yani bu benim kendi tercihimdi. Siz tabii ki farklı markaları da seçebilirsiniz. Onlara da yönelebilirsiniz. Ee, bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.